Bilgisayarların hız sınırını unutturacak yeni bir teknoloji geliyor, kuantum bilgisayarlar. Bugün kullandığımız bilgisayarlar, sadece sıfır ya da bir olabilen bitlerle çalışır. Kuantum bilgisayarlarda ise qubit vardır. Bir qubit, aynı anda hem sıfır hem de bir olabilir. Bu duruma süperpozisyon denir. Qubitler birbirine bağlandığında, birinin hali diğerini anında etkiler. İşte buna dolanıklık denir. Süperpozisyon ve dolanıklık birleştiğinde, kuantum bilgisayarlar milyonlarca olasılığı aynı anda hesaplayabilir. Bu yüzden klasik bilgisayarların çözmesi yıllar sürecek problemler, kuantum bilgisayarlarda saniyelere inebilir. Kuantum bilgisayarlar, ilaç geliştirmede, malzeme biliminde, yapay zekanın hızlandırılmasında ve şifre çözmede devrim yaratabilir. Ama sorunlar da büyük, qubitler aşırı hassas. En ufak titreşim, ısı ve ışık bile hesaplamayı bozabilir. Bu yüzden kuantum bilgisayarlar, neredeyse mutlak sıfır olan eksi iki yüz yetmiş üç santigrat dereceye yakın sıcaklıklarda tutulur. Henüz yolun başındayız ama potansiyeli inanılmaz. Kuantum çağı hızla yaklaşıyor.